Sevgili basın mensupları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun zamandır bir araya gelemiyorduk. Ee, Keşan İdmanyurdu yönetimi olarak e, basın mensuplarımızla bir araya gelelim, bir sohbet edelim. Genel bir bilgi aktaralım Keşan kamuoyuna, spor severlere. Bunun için bugün bu toplantıyı düzenledik. Süper Amatör Ligi'nin yedinci haftasını oynadık bu pazar günü e, Osmanlı deplasmanında. yedi hafta geride kaldı. E, sekiz puan topladık. Belirli kısıtlı bir bütçemize, kısıtlı bir oyuncu kadromuza gayet e, güzel ilerlediğimizi düşünüyorum. E, çünkü e, hocamız Serkan Bayraktar, duayen bir hocayla sezon başı bildiğiniz gibi anlaştık. Takımımızı ona teslim ettik. O da elindeki kısıtlı malzemeyle gerçekten de muazzam işler yapıyor. Ee, Serkan hocama güveniyoruz. Ee, çok daha iyi işlere imza atacağına inanıyoruz. Ee, dışarıdan oyuncumuz yok. Tamamen buranın çocuklarıyla yola çıktık. Ben de altyapıdan yetişmiş bir oyuncu olarak şuna inanıyorum. Buranın çocuklarına şans verilirse, sabredilirse, altını çizerek söylüyorum, sabredilirse e, güzel e, şeyler başarabileceklerini biliyorum. Çünkü Keşan İdmanyurdu bir sistem takımı olma yolunda ilerliyor. Bizim felsefemiz şu, e, biz bu yola çıkarken ne dedik? Ahlaklı oyuncu, güzel futbol, centilmen mücadele. Her sene profesyonel liglere bir tane iki tane oyuncu vermenin gururunu yaşıyoruz. İşte geçen sene bizde e, oynayan Baran Bozyel kardeşim Ali Beyköy Spor'da şu an mücadelesine devam ediyor. Golünü de attı, şanssızlığını kırdı. E, çok daha üst liglerde onu izleyeceğiz, buna inanıyorum. Ondan önce İstanbulspor'a giden kalecimiz, e, İzmir'e gönderdiğimiz genç Arda kardeşimiz, hepsi e, Keşan İdman Yurdu'nun e, formasını giyip e, büyük hedeflere kanat çırpmaya başladılar. E, yönetim kurulu arkadaşlarımla e, çok uyumlu çalışıyoruz. Güzel işlere imza atıyoruz. E, Keşan İdmanyurdu ligde hedefi şampiyonluk olarak belirlemedik bu yıl. Çünkü neden? E, bütçemiz belli. Bal Ligi'nin maliyeti varamıyoruz. Esnafımıza ayrı bir parantez açmak istiyorum. Ana sponsorumuz Keşan Asansör'den başlayarak diğer e, bütün e, esnafımız, iş adamlarımız muazzam sahip çıkıyorlar. Yemeklerimizi, e, ikramlarımızı e, hiç e, para almadan bize e, iç sahadaki maçlarımızda sunuyorlar. Takvimlerimize ilgi alaka çok büyük. E, Keşan İdmanyurdu halkın takımı derken de e, boşa konuşmuyordum. Ben e, kalan iki haftada da mücadelemizi sergileyeceğiz. Bu pazar Lalapaşa ile çim sahada e, oynayacağız. Tüm e, spor severleri maçımıza davet ediyoruz, bekliyoruz. Gencecik çocuklarımızı gelsinler, destek versinler, izlesinler. E, belediyemize, S T K'larımıza çok teşekkür ediyorum. Ellerinden gelen gayreti gösterip e, bize yardımcı olmaya gayret ediyorlar. Ben yönetici arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, e, ellerini taşın altına koymaktan çekinmiyorlar. E, onların söylemek istedikleri varsa söyleyebilirler. Daha sonra sorularınız varsa soruları alabiliriz.
Taner Başkanım gerekli her şeyi söyledi zaten. Dediğimiz gibi kısıtlı kaynaklarla maksimum verim elde etmeye çalışıyoruz. Çok iyi bir hocaya sahibiz. Ee, Taner Başkanımın ileriye dönük çok güzel projeleri var. Tabii dediği gibi bu yavaş yavaş olacak bir şey. İlk etapta e, başarı gelmiyor. Sabretmek lazım. Ben de Taner Başkanımla birlikte burada olmaktan gurur duyuyorum. Takımımıza da başarılar diliyorum bu haftaki maçında.
Teşekkür ederim. Ahmet, bir şeyler söylemek ister misin?
Öncelikle Taner Başkanıma teşekkür ediyoruz bizi bir arada topladığı için. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş amatör futbol sezonunun kazasız belasız geçmesini temenni ediyorum. Kulüp başkanıma, yöneticilerime ve sporcularıma ve siz değerli basın mensuplarına teşekkür ederiz.
Sağ ol. Tuncay,
Taner Başkanım gerekeni söyledi zaten. Sporcu arkadaşlarımıza, bizim kardeşlerimize başarı, başarılar diliyoruz.
başarılar diliyorum. Erol abi bir şeyler söyler misin? Tabii tabii, söyleyebilirsin.
Sayın Başkanımıza e, bu şeyi verdiği için bize bu toplantıda kendisine teşekkür ediyoruz. Çok yardımcı olduğu için. Biz de elimizden geldiği kadar bir şeyler yapacağız. Kardeşim, e, ben her zaman yönetimdeki arkadaşlara, takımdaki topçulara başarılar diliyorum. Pazar günkü maçta bütün e, Keşan halkını maçımıza görmek istiyorum.
Davet ediyorum abi.
Diyeceğim bu kadar.
Teşekkür ederim Erol abi.
Herkese, bütün takımlara başarılar dilerim.
Sizin sorunuz varsa alabiliriz.
Sorun.